Onu alır bin liraya günlük olsa ciğerini satır alır. Sen de rahat rahat satarsın. Ama namaza gelince ay kılamam vay kılamam. Rekat başı bin lira verseydi Allah. Allah mı tapıyorsun sana mı tapıyorsun? Senin rezaka patronun mu yoksa Allah'ın mı? Allah'ın dediğini yapmıyorsan ama patronun dediğini kusursuz yapıyorsan ya bir söyle elini kime tapıyorsun birader ya? Zannediyor ki biraz yanar çıkarım ya arkadaş namaz yoksa senin yaşayabileceğin İmandan sonraki en önemli hakikat. Bu mudur abi kuluk ya? Bu mudur vefa? Söylesene birader bu mu vefa? Hala namazımız yoksa nasıl olacak bu iş? Son namazda da Külhan Bey. Kimse bir şey yapmıyor. Ben öyle bir Allah'a inanıyorum. Allah şeytanla inanıyor. Şeytan Allah'a yok demiyor ki. Onun yetini kabul ediyor. O da rububiyetini kabul etmiyor. Ben secde etmem diyor. Sen de etmiyorsun. E sen kime benziyor? Bu nasıl nefis abi ya? İnanızı bir namazı bir yaptırmıyor ya.